Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Michelin Fan Pack DLC'sine bakacağız. Nasıl alınır? Steam'e bunun kodu nasıl girilir? Hepsine şimdi detaylıca bakacağız arkadaşlar. Sizlere konuyla ilgili bilgi vereceğim ayrıca. Şimdi biliyorsunuz 10 Ocak 2017 tarihinde Michelin'in Fan Pack DLC'si çıktı. Bu DLC'yi hem ücretsiz olarak alabiliyorsunuz eğer yetişirseniz. Yetişemezseniz, yani bundan haberiniz daha önceden olmadıysa Steam'den 6 liralık bir ücretle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi burada SCS'nin yayınlamış olduğu bir video mevcut. Bu videoda işte bu DLC ile birlikte neler geliyor ona bakalım. Şimdi kısaca ben buradan videonun hızını arttırdım. 2x yaptım. Yani şimdi öncelikle lastik arkadaşlar. Lastik geliyor. Ondan sonra bir kupa görüyoruz. Bardak. Daha sonra Michelin'in bebeklerini görüyoruz yukarı tarafta. Boya paketi mevcut. Michelin'in lastik çeşitleri mevcut. Onları gösteriyor. Boya paketleriyle birlikte tanıtıyor arkadaşlar. Onlara bakıyoruz. Ben de şimdi ilk defa sizlerle birlikte bakıyorum. Ben de bilmiyorum daha neler var. Kaçırdığımız bazı yerler olabilir. Çünkü detaylı bakmadım. İçeriye şöyle bir Michelin'in bebeğini koyabiliyoruz. Cama şey yapıştırıyoruz bir tane. Ne deniyor ona? Bayraklardan yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunun için kabin DLC'si olması gerekiyor sizde. Bilginiz olsun. Kısa bir video zaten. Videomuz da bitti. Şimdi dilerseniz bunu nasıl ücretsiz olarak alabiliriz onu söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle kısaca baktığımda 30.000 adet ücretsiz key dağıtıyorlar. Bu 30.000 adet ücretsiz key çabuk tükenir. Yani çünkü biliyorsunuz ETS'nin çevresi büyüdü. Bayağı büyük. Yani elimizi çabuk tutalım. Hemen alalım. Ücretsiz olarak alabilecek miyiz? 10 Ocak 2017'de çıktı arkadaşlar bu. Ben de bu videoyu zaten 10 Ocak 2017'de çekiyorum. Yani ben de kaçırmak istemiyorum. Ücretsiz olarak almak istiyorum. Öncelikle yapmamız gerekenler. Euro Truck Simulator 2'yi 75 saat Steam'de oynamamız lazım. Şöyle tıklıyoruz abi üstüne. Buradan continue diyoruz. Buradan onaylamayı yapıyoruz tekrardan. Birinci işlemimiz tamam şu anda. Gördüğünüz gibi tik işareti geldi. Bu başarılı. Daha sonra ne yapmamız gerekiyormuş? Euro Truck Simulator 2'nin Facebook sayfasını takip edeceğiz. Tıklıyoruz. Visit diyoruz buradan.
Bunu zaten beğenmişim. Hemen şöyle geriye döneyim. Continue diyeyim arkadaşlar. Daha sonra Twitter üzerinden SCS'nin sayfasını takip etmeniz gerekiyor. Buraya tıklıyorsunuz. Otomatik zaten benim takip olduğu için tik işareti çıkıyor. Eğer siz de takipli değilse zaten orada şeyi göreceksiniz. Linki göreceksiniz arkadaşlar. Çıkmazsa link şurada uzantıya giderek direkt sayfayı beğenip sonra tekrardan deneyebilirsiniz. Burada Instagram'ını takip edeceğiz. Bunu continue olmuyor çünkü ben de takipli değil sanırım. Şöyle yapalım. Takip et. Bu arada benim Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan nereyi takip ediyoruz? Michelin'in Facebook sayfasını takip etmemiz gerekiyormuş. Bunu da takip edelim. Michelin. Buradan beğen diyelim. Beğendikten sonra geri çıkalım tekrardan. Continue diyoruz. Michelin'in Twitter sayfasını beğeneceğiz. Yanlış yere bastım. Şuraya basacağım. Çünkü bunu takip etmedim. Follow. Bu şekilde oluyormuş. Takip et diyoruz buradan. Kapatalım. Buraya bir şey yazmaya gerek yok. Continue diyelim. Tamamdır. Buradan Michelin'in gene bir Twitter sayfasını takip ettiriyor. Tamam, o da oldu. Michelin'in YouTube kanalını takip edelim. Tamamdır, takip edelim. Abone ol. Tamamdır. YouTube sayfasına da abone olduk Michelin'in. Buradan continue diyoruz tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi key'imizi verdi. Bunları yapmamıza gerek yok herhalde. Yani bu iki tanesi alternatif herhalde. Bunları takip edemiyorsunuz. İki tane daha alternatif olarak yapmış arkadaşlar. Burada key'imizi aldık. Şimdi ben bunu kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra buradan oyun ekle, ürün etkinleştir, ileri, ileri. Buraya key'imizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. İleriye basıyoruz. Gördüğünüz gibi ürün etkinleştirme diyor arkadaşlar. Başarılı bir şekilde etkinleştir Funpack. Bitir diyoruz. Burada şimdi indirmesini bekliyoruz. 24 MB bir dosya boyutu var. Şimdi oyunda bakacağız ne var ne yok. Hemen indirmesi bitti arkadaşlar. Tekrardan size ben kontrol etmeyi de söyleyeyim DLC'lere nasıl bakılır. Buradan Euro Truck Simulator buluyorsunuz. Ben kendim için burayı düzenledim. Burada bakın şurada öğe, yani DLC, öğelere bakıyorsunuz burada. Hangi DLC'ye sahipsiniz burada yüklü, durumu her şey gözüküyor arkadaşlar. Bu tik işaretini kaldırdığınızda iptal oluyor. Bakın burada yüklü değil diyor bir tane. Biliyorsunuz multiplayer'de çalışmadığı için tikini kaldırmışım. Burada yüklü değil, benim için sıkıntı yaratmıyor. Şimdi buradan Michelin'e bakıyorsunuz, yüklü. Sıkıntı yok. Eğer burada bir sıkıntı varsa bu tiki buradan işaretliyorsunuz, giriyorsunuz arkadaşlar. Oyunumuzu açalım.
Bakalım. Şimdi ne var ne yok. Ekstra olarak neler takabiliyoruz. Buraya da geçelim. Boya paketleri. Öncelikle boya paketlerini göstereyim. Michelin'in gördüğünüz gibi. Oo, çok şekil oldu be gri. Vallahi güzel bir boya paketi var arkadaşlar. Şöyle gri efsane. Şöyle bir lastik çizgisi var burada. Şöyle yukarıdan aşağı iniyor bakın gördüğünüz gibi. Ya dehşet bir boya paketi güzel. Ya bayağı bir şu lastik izi güzel olmuş, buraya bir efekt katmış. Burada böyle mavi, beyaz, sarının ve Michelin'in logosu. Böyle bir boya paketi var. Bu da fena değil arkadaşlar ama bu şey değil, metalik değil ya, böyle biraz sanki bana öyle geldi. Burada Michelin'in şeyleri çıkıyor. Logoları çıkıyor. Hangi DLC'ye ait olduğunu gösteriyor. Başka da yok sanırım arkadaşlar. İki tane diye tahmin ediyorum. Şöyle hızlıca bakayım. Başka da yok sanırım. Evet. İki tane DLC'miz var arkadaşlar. DLC'miz diyorum. Boya paketimiz var bu şekilde. Şu gri benim hoşuma gitti. Şöyle olsun. Şimdi bakalım buraya ekstra ne takılıyor? Şöyle ilk şuradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu. Şurada Michelin'in bebekleri bakın. Hemen amblemi çıkıyor. Abi ya. Buna hayranım zaten ben. Şöyle bunu taktık buraya. Güzel olmuş mu? Güzel duruyor mu? Biraz demirin içine giriyor ayaklar mayaklar da. Neyse şimdilik sıkıntı değil, en azından üst tarafta bir sıkıntı yok. Bunu bu şekilde takabiliyorsunuz arkadaşlar. Üst tarafa böyle komple Michelin'in bebeklerini takabilirsiniz. Ben takayım la, çılgınlık olsun. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ön tarafa bebekleri oturalım çünkü ayaklar içeride kalıyor. Sıkıntı oluyor. Şuraya da kornalara koyalım. Şöyle ışık da koyabilirim aslında ama korna koyalım. Şu şekilde olsun. Buraya bir şey takılıyor mu bakıyorum ekstra. Buralar normal oyunumuzun paketleri. Şimdi lastiklere gelelim. Michelin'in gördüğünüz gibi hayvan gibi bir sürü lastiği var. Buradan hangisini takacağız onu da ben bilmiyorum arkadaşlar. Bakmadım çünkü. Yani bir sürü çeşidi var. Oyuna göre değişiyor mu? Oo, şey oynuyor yalnız. Tırın lastik boyutları var. Bakın. Yani oynatıyor. Tırı oynatıyor arkadaşlar. Şu. Şu. Bir dakika, hangisiydi o? Şu. Heh. Bu ikisi aynı. Ama lastik boyutu fark ediyor. Bu 65 diyor. 385 65. Bu 70 diyor. Tam ne olarak bilmiyorum arkadaşlar. Bunu illaki bilenler vardır veya internetten bakarsanız bu biraz da böyle kar lastiği gibi duruyor sanki ya. Yok ya, boyut fark ediyor sadece. Aynen, boyutu fark ediyor. Şöyle yapabiliriz aslında. Nasıl olsun? Bakayım arka tarafı böyle. Vallahi bu şimdi bu biraz kar lastiği gibi geldi bana çünkü dişleri var. Bu ne lastiği ya, böyle kabak.
Vallahi anlayamadım. Şu biraz daha şekil gibi geldi bana, hangisi? Arka taraf böyle olsun, büyük olsun abi. Ön tarafı biraz şey mi yapsak acaba diyorum. Şöyle. Bunlar biraz daha diş olarak fark ediyor bakın. Kalınlaşıyor lastikler. Burada da öne eğiliyor. Arka lastik büyük, ön lastik küçük mesela. Biraz daha ön taraf öne eğiliyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz ama biraz abes duruyor. Böyle olsun arkadaşlar. Ön tarafla arka tarafla farklı olsun. Onun dışında başka ne var? Şöyle kabin içine geçelim. Buraya bir Michelin'in şeyi takılması lazım. Hatırladığım kadarıyla. Michelin'in şeyleri mevcut şöyle. Bayrakları. Şöyle takalım. Bir tane şuraya şöyle takalım. Bir tane de şundan takalım. Şöyle Michelin. Şuraya kupa falan koyabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Michelin'in kupası bu şekilde oluyor. Şuraya da Michelin'in kupasını koyalım. Başka ne varmış Michelin? Ha, bebeğini koyabiliyorsunuz. Burası güzel oldu. Şuraya bir tane bebek çakalım. Michelin bebeği diyorum. Ha, bunlar böyle geçiyordu ya. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar DLC'miz. Şöyle onayla diyelim. Lastiklerimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi Michelin lastikleri. Şöyle şey yapalım. Saatimi. Vallahi fena değil. Ama yol tutuş falan değişiyor mu bilemiyorum. Şey çok güzel oldu ya. Şu gri, gri dehşet durdu arkadaşlar. Aracın üstünde. Ben çok sevdim. Yani atladığım bazı yerler olabilir. Çünkü hepsini gösteremediysem kusura bakmayın. Dediğim gibi atladığım yerler olabilir. Videonun açıklama kısmında zaten detaylıca ben size yazmış olacağım. Oradan okursunuz arkadaşlar. Michelin DLC'miz böyleydi. Michelin DLC'miz böyleydi. Yani fena değil. Ücretsiz olarak aldık. Eğer uğraşmam diyorsanız 6 lira vererek Steam üzerinden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben uğraşmayı severim derseniz de videoda gösterdiğim şekilde alabilirsiniz. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere.